Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli izleyenler, selamun aleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Ramazan-ı Şerif'in bereketi üzerimizde. Ramazan-ı Şerif'in bereketinden istifade ederken sevgili Peygamber Efendimizle daha yakından tanışmak, onunla daha fazla hemhal olmak bizim için son derece önemli. Bu sebeple Peygamber Efendimizin Medine-i Münevveresi'nden güzel bir raihayı, güzel bir sözü sizlerle paylaşmak istiyorum. Huzeyfe radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis var. Huzeyfe ibn Yeman, Yemanoğlu Huzeyfe. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu diyor. İnnel mu'mine izâ lekiyel mu'mine feselleme aleyhi ve ahaze biyedihi fesafahahu tenâtherat hatayahuma kema yetenâtheru varakuş şecer. Huzeyfe İbni Yeman radıyallahu anh Peygamber Efendimiz'den şöyle duyduğunu bizlere aktarıyor. Şüphesiz bir mümin bir müminle karşılaştığında, bir mümin kardeşiyle buluştuğunda ona selam vererek elini sıkar ve ona yakınlığını gösterirse, eli elinde olduğu sürece ağacın yapraklarının döküldüğü gibi ikisinin de günahları dökülür. Ne güzel bir müjde, ne güzel bir söz.
Müslümanın Müslümanla iyi bir hukuku olması gerekiyor. Müslümanların birbirleri arasında sevgi ve muhabbet hakim olması gerekiyor. Böylece sevgiye, merhamete, muhabbete dayalı bir toplum inşa edilecek. Bunun tabii farklı yolları var. Ama işin başında selam vermek geliyor. Selam verdikten sonra da sadece sözlü temas değil, aynı zamanda fiziki bir temasa da işaret ediyor Peygamber Efendimiz. Buna musafaha diyoruz. İki mümin birbiriyle bir araya geldiklerinde ellerini tutacaklar, tokalaşacaklar. Buna musafaha diyoruz. Bu sadece bir elde olabilir, iki el olması daha da güzeldir. Ki bizim geleneğimizde, yaşlılarımızda, büyüklerimizde genelde bunu görüyorduk. Yani iki elle tokalaşma, daha ciddi bir samimiyet gösterme söz konusuydu. Ve güzel olanı da bu tokalaşma esnasında, bu fiziki temas esnasında, bedenlerin birbirine teması esnasında Allah Teala her iki müminin de samimi duygularından dolayı günahlarını döküyor. Ağaçların yapraklarının döküldüğü gibi günahlar dökülüyor. Ne güzel bir davranış, ne güzel bir öğüt Peygamber Efendimiz tarafından bizlere bildirilen. Şunu da burada paylaşmakta fayda var. Peygamber Efendimizin sünnetinden olan diğer bir husus da iki Müslüman bir, bir, bir araya geldiklerinde, tokalaştıklarında Peygamber Efendimiz'e salavat getirmeleridir. Ki bu da bizim geleneğimizde, kültürümüzde çok e, güzel bir şekilde yerleşmiş. İki samimi Müslüman bir araya geldiklerinde selam verirler. Selam verdikten sonra tokalaşırlar. Tokalaştıkları esnasında Peygamber Efendimiz'e bir de salatu selam getirirler. Ve hem Peygamber Efendimiz'e yakın olurlar kıyamet gününde salat vaat getirmelerinden dolayı, hem de günahları o anda dökülür. Rabbim bizlere Peygamber Efendimizin yolundan yürüyenlerden olma bahtiyarlığını nasip eylesin. Rabbim bize birbirimizi sevme duygusunu kalplerimize yerleştirsin.